İşte forumda geziyoruz abi. Yanımda da benim kız var.
Nereye gittin sorumlu?
Ya sinemaya gidecektik. İşte yanımda da benim kız var. Abi orada bir kız gördüm. Dudakları falan böyle bir kıpkırmızı. Ya eşarp falan ayrı bir yakışmış. Oo.
Bu muydu yoksa?
Aman tanrım.
Bundan mı bahsediyorsun?
Evet.
Yok böyle bir şey.
İşte bu. Bu da şans.
Abi ben böyle şansı yerim.
Bu nasıl bir kız ya?
Ben yerim abi böyle bir şansı.
Abi yok. İmkansız bu.
Şimdi, şimdi sen nereye yazacaksın?
Ben buna yazarım abi.
Senin sev
Sen, sen, sen,
Ben buna...
sen sen yazamazsın.
senin sevgilin mi var? Sen
Yok.
Kardeşim senin sevgilin var.
yazamazsın.
Buna yazacak hiçbir insan var.
Abi bu, olduk, bu olduktan sonra isterse beş tane sevgilim olsun. Hiçbirini değişmem buna.
Yok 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 kardeşim benim, canım benim.
Aa, öyle diyorsun yani.
Yok.
Tamam kızı sen görmüş olabilirsin ama yani senin sevgilin var şu an.
Ama
Olsun abi ben.
Yok abi.
Yok ben yazacağım.
av av kapanındır kardeşim.
Tamam kardeşim, gelin iddiaya girelim. Hep beraber bir yemeğe gideceğiz.
Neye girelim? Evet.
Kız ayarlayan ödemeyecek.
Kızı ayarlayan ödemeyecek.
Evet.
Kızı ayarlayamayanlar mı götürecek? Sıraya mı gireceğiz yani onun için?
Evet. E yani yapacak bir şey yok.
E ayarlayamazsa ne yapacaksın?
Sırayla gideceğiz.
Ayarlayamazsa ne yapacaksın?
Ben öderim.
Yemeği sen ödeyeceksin.
Evet. İddia değil mi abi?
Tamam o zaman. Tamam o zaman gir kardeşim.
Tamam.
Tamam.
Tamam kardeşim hadi.
İlk ben konuşuyorum o zaman.
Hadi. Tamam.
Hadi.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Ümit.
Ee, Şaziye.
Ee, sizi geçen gün görmüştüm de Şaziye Hanım.
Evet.
Sinemaya giderken.
Evet.
Ee, çok dikkatimi çekmiştiniz. Bugün de görünce hani bir konuşma fırsatı olarak gördüm bunu. Bir konuşalım diyorum eğer izin verirseniz.
Tamam buyurun.
Şöyle oturabilir miyim?
Tabii buyurun.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Hayat nasıl?
<laughs> Ne oluyor?
<laughs> Konuşma. Ee, hani e, diyorum ki benimle bir yemek yeseniz nasıl olur?
Maalesef. Kusura bakmayın.
Böyle bir cevap beklemiyordum.
Beklesem güzeldi.
Ama yine de teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Rica ederim. See you.
Aa, el sıkışıyorlar. Hayırdır?
Hayırdır? Oğlum ayarladım lan yoksa?
Ayarladın mı? Ayarladın mı?
Ayarladım mı lan? Hayırdır el sıkışma falan filan.
Ayarladın mı?
Maalesef.
Nasıl maalesef?
Ee, yani beklediğimiz gibi kanka yemekler bunlar.
Olmadı.
Kardeş ya olmaz kardeş.
Yemekler bunlar. Yani yemekler
Abi
Ama şansımı
sadece.
siz...
ben bir kere daha deneyeceğim.
Aa sen de iyice cıvıttın
Abi.
Oo, olmadı olmadı
abarttın arkadaş. Hani
E
şimdi.
sırayla bu iş?
tamam, kim gidiyor?
Kardeşim, kardeşim yani.
Yani şimdi baba yani ayarladım ama hani olmayabilir de belki
Hadi abi. Ayarlayamazsın.
Muhabbeti hazırlama.
falan orta
Abi
Muhabbeti uzatma.
derece falan falan
zor kız, ayarlayamazsın.
Ömer az öne çık, muhabbeti uzatma.
olmayabilir falan. Yani şimdi
Öne, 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 geride kal onları.
Hı.
İyi tamam abi.
nasıl yapacağız?
Tamam.
Bekle, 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 bekle.
Hadi deneyelim.
Ama yemek sana da kalacak bak ona göre.
Oo, ayarlayamazsak ne yapacağız?
Aynen aynen aynen.
Ne?
Ayarlayamazsak yemeğe mi gidiyoruz?
Ee, kardeşim iddia iddiadır.
Abi.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Yani kardeş sözüdür.
Abi.
Neyse hadi kalk.
Almış.
Neyse.
Görelim Şaziye Hanım bakalım sana yüz verecek mi?
Çek.
Vallahi hiç normal yani bakalım ya.
Tamam hadi kalk kalk.
Hadi bakalım.
Kalk hadi kalk.
Merhaba.
Merhaba.
Ben Burak.
Sen Ahmet.
<laughs> Ben Şadiye. Yanınıza oturabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ben sizinle bir şey konuşmak için gelmiştim de.
Buyurun.
Ee, dün arkadaşım herhalde sizi görmüş.
Evet.
Bize bahsetti biraz, biz de sizinle hakkınızda birazcık konuştuk. Sizden hoşlandık yani. Komple. <laughs> Yani bir yemeğe çıkabilir miyiz?
Hayır. Kusura bakma.
Ee, bir sebebiniz var mı?
Başım bağlı.
Pekala. Tamam, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Ne oldu kardeşim?
Ne oldu?
Ya ayarladığım gibi falan filan, sonra işte şey oldu. Dedim gidelim dedim, hani dedim yemek dedim gidelim dedim, sonra ne dedi biliyor musun?
Ne oldu? Sen yemek gidiyor.
Bu ülkedeki erkekler nasıl gerizekalı ya?
Ne dedi?
Ben dedi seni dedi beğenmiyorum.
Ne dedi?
Ah.
<laughs> Kardeşim ben bu şansı değerlendireceğim bak, bazı kızlar maço
Kardeşim sen de yemeği kardeşim.
Yemiyor abi, yok yemiyor, olmuyor, olmuyor, olmuyor.
erkeklerden hoşlanır. Ya hoşlanır. Ben bunu deneyeceğim.
Tamam ben bir daha deniyorum ama bu sefer yapamazsam yapamazsam ikinci
Son denemem. Son denemem, bunu yapacağım.
Abi bunu yapama yapamazsa
Yok.
iddia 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 büyüyor.
ne yapacağız? Hı?
Vallahi iddiayı kaybettim. Kız olmasa da yemeği ben size ısmarlayacağım.
Tamam kardeşim, tamam.
Ama bir kere daha deneyeceğim.
Hadi tamam. Hadi tamam.
Tamam.
Hadi tamam.
Kalk kanka. Kesin ayarlayamaz.
Merhaba Şaziye Hanım.
Merhaba.
İmkanı yok, ayarlayamaz.
Yine ben.
Yine siz.
Şimdi böyle artist artist gelip oturmalar, yok işte hani sinemanın önünde böyle artist artist yürümeler, yok işte kıvırmalardı, rujlardı, kırmızıydı, pembeydi falandı filandı. Böyle olmuyor.
Ne diyorsun sen gerizekalı? Ne diyorsun sen?
Yollu musun nesin, yollu musun nesin anlayamadım.
Pislik! Pislik!
Benim, benimle bir yemeğe çıkar mısın?
Polis! Polis!
<laughs> Benimle bir yemeğe çıkar mısın?
Kalkar mısınız? Polis çağıracağım yoksa. Gerizekalı mısın nesin ya?
Kanka tokadı yedi gördün mü?
Tokadı yedi, tokadı
Pislik!
Yok abi, maço
Tokadı yedi.
yedi.
erkeklerden de hoşlanmıyor.
Pis bacı. Ne oldu, tokadı yedi?
Maço erkeklerden de hoşlanmıyor, yapacak bir şeyimiz yok.
Ya kanka kalk biz gidelim abi ya. Kalk, bize bize olmuyor ya.
Ya işte.
Neyse ya, otur, otur bir sigara içelim ya.
Kardeş yani son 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 bir ihtimalimiz var
Yok yok abi, yok ya.
Otur bir sigara
yani.
Yok ya ya ben sigara
içelim ya.
Son bir ihtimalimiz o da benim yani kardeşim.
sigara içmiyorum. Benim moralim bozuk.
Ayarlarsam yemekleri.
Yok kanka ya, hadi biz gidelim gel ya.
Yok ya otur. Bir sigara daha içelim.
Hadi hadi gidin.
Hiç belli olmaz bak. Fatih daha hiç şey yapmadı belki.
Tamam. Tamam Fatih, bir sigara ver.
Kızın gözü ondadır.
Ben konuşamıyorum. Ben çekingen biriyim kardeşim.
Tamam Fatih.
O yüzden siz gidin de kız bari gelsin yani.
Tamam Fatih. Tamam.
Bakışacağız burada iki saattir.
Fatih.
Hadi hadi.
Fatih.
Ya Fatih'im şimdi e, bakışıyorsunuz da şöyle bir şey var.
Burada burada birisi geçtim.
Hani hiç gidip konuşmuyorsun, onu yapmıyorsun, bunu yapmıyorsun.
Beni kaldır hadi.
Kız mı gelip seninle konuşacak?
Ee, sev, işte aşk böyle bir şey kardeşim.
Ben hiç sanmıyorum.
Ya bırak şimdi aşkı. Aşk mı kaldı abi bu devirde ya?
Abi bu tipe aşık olan adam, insan, kız görmedim ben dünyada yani daha.
Ya şimdi şöyle ama abi şunun ruja bir bak ya.
Göreceksin kardeşim. Gidin. Gidin.
Ya ruju muju boş ver, hadi kalk gidelim biz ya, hadi kalk.
Arkadaş. Gidin siz beş dakika sonra ayarlayacağım ben ya.
Tamam abi ya bırak.
Hadi abi boş ver ya.
Lan bundan iş çıkmayacak.
Ya oğlum boş ver sen ya.
Yemeği nerede yiyelim?
Ya bilmiyorum vallahi, kafamıza göre bakarız işte ya.
Yemeği nerede yiyelim? Yapacak bir şey yok, hadi gel.
Merhaba, ateşiniz var mı?
Tabii ki de buyurun.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Buraya oturmaz mısınız?
Tabii ki teşekkür ederim.
Yaklaşın.
Ben sizin, sizin bildiğiniz erkeklerden değilim yani.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi. Uğraşıyoruz. <laughs> Sakallarınız çok hoş.
Yapmayın lütfen.
Gerçekten şaka, sakallarınız çok hoş. Kaslı kaslı. Fazla doğru.
Ne yapıyorsunuz ya?
Çok hoşsunuz. Çok tatlısınız. Gerçekten.
Tamam olabilir de yani çok hızlı giriyorsunuz.
Mükemmelsiniz. Yanımda bir yemek yer misiniz?
Tabii ki.
Kanka işte öyle konuştum.
Oo.
Abi bu ne yapıyor? Ayarladı mı lan yoksa?
Daha neler ya?
Ayarladın mı?
Kardeşim yemekleri alayım yemekleri.
İnanmam.
Kanka ne yaptın?
Yemekleri alayım.
Ayarladın mı?
Numarasını bile aldım.
Kardeşim tebrik ediyorum.
Ayarladın mı?
Numarasını bile aldım. Ben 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 ayarlamadım.
Yapacak bir şey yok artık. Bu yemek
Kız beni ayarladı kardeşim.
Abi <laughs> kız beni ayarladı diyor bir de yani böyle bir şey olamaz ya.
artık eee, bu yemek ısmarlanacak abi, yapacak bir şeyimiz yok.
Yapacak bir şey yok yani abi.
Yani yani.
Yani artık
Bak ya abi, gidişe bak.
Aynen.
Yengenin gidişe bak be.
abi o nasıl yenge ya? O nasıl bir yenge ya? Olamaz böyle bir şey.
Yengeniz oğlum nasıl bakıyorsunuz öyle ha?
<laughs> Abi yapma.
Hayırdır oğlum?
<laughs> Ayarladın ha. İyi canım iyi. Hadi kanka neyse biz de gidelim hadi ya.
Neyse hadi çıkalım ya, yapacak bir şey yok.
Ayarladıysa nerede yemek yiyoruz?
Tamam forumda her zamanki yerimizde.
Tamam hadi gelin.
Tamam hadi görüşürüz.
Ayarlarız onu.